Biz sizi Allah rızası için bekliyoruz.
إنا أعتدنا للكافرين.
Olacak bir şey değildir. Bu işin gönüllüsü olmak da gerekiyor. Bu çalışmalar ne kadar para verseniz de gönüllü değilseniz verim elde edilecek çalışmalar değildir. İnşallah buradaki arkadaşlarımızın bölgedeki okumaları, buradaki çocuklarla yapmış oldukları çalışmalar berekete dönüşecek. Bu topraklarda tekrar tebessümün hakim olacağı günler yakındır inşallah.
Rabbim hayırlara vesile kılsın inşallah. Nice buradan ümmete yetişen hayırlı evlatları nasip etmişsin. Bizi de bunlara memur kılsın inşallah.
Hem el sanatları alanındaki kurslarımızı hem A1, A2 seviyelerindeki kurslarımızı burada da devam ettirmek istiyoruz inşallah. Gayemiz o. Annelere daha fazla ulaşabilmek, onların sosyal hayata daha çok, daha fazla adapte olmalarını sağlamak. O yönde çalışmalarımızı inşallah sürdüreceğiz burada.
Deyim yerindeyse.